Bezelyelerde yuvarlak tohum e, buruşuk tohuma baskın. Yani yuvarlak tohum büyük harflerle, buruşuk tohum küçük harflerle gösterilir. E, genotip ve e, fenotip özellikleri verilmiş bize. Diyor ki tabloda ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi tabloya baktığımızda her ikisi de büyük olduğunda saf döl, baskın olduğu için yuvarlak tohum şekli. Üçüncüye baktığımızda heterozigot yani melez döl ancak buruşuk değil, yumuşak, yuvarlak olması gerekir. Yuvarlak tohumlu. Onun dışında saf döl buruşuk tohumlu küçük harflerle de gösterildiği için doğru. E, bu durumda tabloda başka bir hata görülmüyor. Üçüncü sıradaki fenotip, yani şurayı soruyor. Üçüncü sıradaki fenotip geno, melez döl yuvarlak tohum şekli olarak yazılırsa tablo tamamen e, doğru olur. Bu ifademiz doğrudur. Çünkü melez döl buruşuk yazmış. Buruşu değiştirip yuvarlak yaparsak tablodaki hata düzeltilmiş olur. Cevap A.